Müge Anlı'da acı haber geldi. Günlerdir aranıyordu. 5 yaşındaki Osman'ın cansız bedeni bulundu. Kastamonu'da kayıp anne oğul vakasında acı gelişme yaşandı. Günlerdir aranan 5 yaşındaki Osman'ın cansız bedenine ulaşıldı. Anne Huriye Helvacı'yı bulmak için arama çalışmaları ise sürüyor. Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde 2 Kasım'dan bu yana kayıp olarak aranan Huriye Helvacı ve 5 yaşındaki oğlu Osman'a ilişkin beklenen haber geldi. Günlerdir süren yoğun arama çalışmalarına küçük Osman'ın cansız bedenine ulaşıldı. Anne Huriye Helvacı'ya ise henüz ulaşılamadı. Ekipler aramaları engebeli ve ormanlık bölgede yoğunlaştırdı. Anne Helvacı'nın sağlık durumu ve kaybolma süresine ilişkin soru işaretleri devam ederken aile ve ilçe halkı üzüntü içinde gelişmeleri takip ediyor. Kastamonu'da günlerdir devam eden kayıp anne oğul arama çalışmalarında 5 yaşındaki Osman'ın cansız bedenine ulaşıldı. Küçük çocuğun ölüm haberi hem ailesini hem de bölge halkını derinden üzdü. Arama ekipleri Osman'ın bulunduğu bölgenin çevresini güvenlik şeridine alarak inceleme başlattı. Olay yerinde hem adli hem de kriminal incelemeler sürdürülüyor. Ölümün kesin nedeni yapılacak otopsinin ardından netlik kazanacak. Arama çalışmalarının ilk günden bu yana titizlikle yürütüldüğü, özellikle drone ve iz takip köpeklerinin bölge taramalarında etkin şekilde kullanıldığı belirtildi. Huriye Helvacı'nın bulunmasına yönelik çalışmalar Küçük Osman'ın bulunduğu alanın çevresine kaydırıldı. AFAD, UMKE, Emniyet ve Jandarma ekipleri engebeli arazi koşullarına rağmen geniş çaplı arama faaliyetleri sürdürüyor. Termal kameralar, Akıncı, İHA, yapay zeka görüntü analiz timi ve iz sürme köpekleri sahada aktif görev alıyor. Özellikle Alantepe ve Köseali köyleri çevresinde süren taramalarda yeni bir iz elde edilmeye çalışılıyor. Bölgedeki arama arazi yapısının zorluğu nedeniyle zaman zaman güçlükle ilerliyor. Ancak arama çalışmaları ara vermeden devam ediliyor. Ancak günlerdir aranan alanda 5 yaşındaki Osman'ın cansız bedeni bulundu. Daraltılmış baz çalışması sonucu 5 yaşındaki Osman'dan acı haber geldi. Anne Huriye Helvacı ise aranıyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.